Merhaba kıymetli seyircilerim, Oktay Usta'nın mutfağındasınız. Sizler için güzel bir ana yemek hazırlayacağım. Sizlerden yoğun istek geldi. İsteğiniz üzerine kadın budu köfte hazırlıyorum. Hemen hızlıca sayıyorum. Burada yarım kilo orta yağlı iki sefer çekilmiş dana kıyma, 3 tane yumurta, 1 çay bardağı pirinç, 3 çorba kaşığı un, 2 tane soğan, maydanoz, tuz, karabiber sevgili seyircilerim ve yanında da kızarmış patatesle birlikte servis edeceğim. Malzemeleri saydıktan hemen sonra 1 çay bardağı pirinci süzgece alıyorum. Hemen yıkayıp haşlayacağız. Haşlanmış pirinç olacak içerisinde, tüm detaylarıyla sizlerle paylaşacağım şimdi kıymetli seyircilerim kadın budu köfteyi. Pirinci hemen şöyle bir sudan geçiriyoruz. Hiç bekletmeden hemen tencereye alıyorum. Üzerine suyunu döküyor ve pirinci pişirmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın budu köfte hazırlıyor Oktay Usta tüm detaylarıyla. Bu köftenin özelliği nedir? Şimdi sizlerle paylaşacağım. Üzerine bolca suyu döküyorum. Kıymetli seyircilerim, kapağını kapatıyorum. Pirinç kısık ateşte pişiyor. Şimdi kadın budu köftenin özelliği içinde haşlanmış pirinci ve kıymanın 1/3'ü de sevgili seyircilerim soğanla birlikte pişirilmiş olacak. Pişirilmiş soğan kıyma sonra da diğer kalan kıymayla birleşecekler. Şimdi soğanları doğruyorum. Buradaki 500 gram kıymanın 160-170 gramını soğanlarla birlikte kavurmaya başlıyorum. Sevgili seyircilerim, incecik doğramış olduğum 2 tane soğanı 2-3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı ya da çiçek yağında kavuruyoruz. 3 dakika kadar kavurduktan sonra buradaki 500 gram kıymanın 3'te 1'ini buraya tavanın içine alıyoruz. 3'te 1'ini alacağız. Soğanlarla birlikte güzelce kavuracağız. Kavrulmuş içinde soğanlı kıyma olacak. Sonra da hemen yan tarafta da pirinç haşlanıyor. Pirinç yaklaşık olarak bir 15 dakika falan sürüyor. 2,5 su bardağı su koydum üzerine. Bir çay bardağı pirincin yıkadıktan sonra şu anda kısık ateşte kaynayarak pişiyor. Burada da soğan, kıyma birlikte kavuruyoruz. Daha henüz tuzunu koymadım. En son birleşme anında koyacağım tuzunu, karabiberini.
Bir 5-6 dakikada soğan kıyma birlikte kavuracağız. Sonra da soğumaya bırakacağız. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kıyma, yumurta, maydanoz, haşlanmış ve soğutulmuş olan pirinçle buluşma anı olacak. Ama şimdi soğan ve kıyma böyle kaşığın tersiyle ezerek kavuruyorum sevgili seyirciler. Sevgili seyircilerim, pirinci haşladım, suyunu süzdürdüm ama yıkamadım. Normalde yıkıyorlar. Yıkamamak lazım ki lezzeti yavanlaşmasın. Yıkandığı zaman lezzeti yavanlaşır. Bakın şöyle kıvamını göstereyim. Görüyor musunuz? Yapış yapış, yumuşacık. Yıkadığımız zaman tamamen bu yapışkanlığı uzaklaşmış olur. Şimdi pirinç soğudu. Kavrulmuş kıyma, soğan karışımı da şu anda soğuk hale geldi. Onları da ilave ediyorum. Toplamda soğan kıymanın kavrulma süresi 10 dakika. Pirinç de yaklaşık olarak bir 10-15 dakika içinde haşlanır. Tam anlamıyla yumuşayıncaya kadar pirincimizi haşlıyoruz, süzdürüyoruz. Sonra da karıştırma kabının içine alıyoruz. Üzerine doğranmış maydanozu. Bakın bu yöntemle yaptığınız vakit çok lezzetli olur sevgili seyircilerim. Evet, şimdi içine bir tane yumurta, maydanoz bir tutam. Ondan sonra değirmenden karabiber. Kimyon seviyorsanız kimyon koyabilirsiniz. Çünkü herkesin damak zevkine göre durum değişir. Ondan dolayı söylüyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber içerisine. Bakın şu ana kadar daha henüz normal kıymasını koymadım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir karıştırayım burayı. Pirinç, soğan, maydanoz, yarı kıvamda kavrulmuş olan kıymalı harç ve şimdi içerisine sevgili seyircilerim orta yağlı kıymanın devamı geliyor. Güzelce bunları şimdi yoğuracağız. Ondan sonra üzerine streç film kapatıp bir yarım saat buzdolabında bekletiyoruz. Şeklini verip 10 yumurta sıralaması ile kadınbudu köftemizi pişiriyoruz. Beraberinde patates tavayla birlikte.
Sevgili seyircilerim, köftemizden 27 adet çıktı. Yok, özür dilerim. 25 tane çıktı. Sayıyı karıştırmışım. 25 tane köftemiz hazır şu anda. Gayet güzel oldu. Sıralama şimdi nasıl olacak? Bu çok önemli. Önce bir yarım saat dolapta beklettim. Şeklini verdikten sonra da bir yarım saat buzdolabında bekletiyoruz. Neden böyle yapıyoruz Oktay Usta derseniz, çünkü köfte çok yumuşak sevgili seyircilerim. Ondan dolayı eğer ki bu şeklini vermekte zorlandınız, baktınız, eyvah çok yumuşak yapamıyorum derseniz mutfakta çareler tükenmez. O zaman B planına geçiyorsunuz. B planında hafiften bir galeta unu verebilirsiniz sevgili seyircilerim. Ama normal şartlarda galeta unu vermiyoruz. Canım benim, ne yapıyorsun? Allah, bismillahirrahmanirrahim. Evet, 25 adet köfte çıktı dedik. Hemen önce güzel şöyle bir unluyoruz. Köftelerimiz önce un ile mantolanıyor. Her yerini un kaplayacak. Sonra da çırpılmış yumurtaya alınacak. Hepsini sıradan şöyle önce bir unluyoruz sevgili seyircilerim. Her yerini unlayalım. Unsuz olursa yumurtalar yapışmaz ve kızartırken aralıklardan boşluklar oluşur. Ondan dolayı söylüyorum. Önce komple unluyorum. Unladıktan sonra çırpılmış yumurta. Yumurtadan sonra yolculuk sıcak yağa dalıyor. Sıcak yağda kızaracak. Şöyle bir parmak eninde mesafesinde yağ olursa yeterli olur sevgili seyircilerim. Biraz bol yağı seviyor kızartırken. Az yağda kızartırsak çiğ kalabilir. Ondan dolayı söylüyorum. Şimdi burası tamam. Sıra geldi yumurtaya geçiyoruz. Yumurtaya daldırıp çıkarıp oradan sonra eğer şeklinde bir bozulma olursa burada hemen şeklini düzeltebilirsiniz. Diyelim ki biraz yayıldı, hemen toplayabilirsiniz un ile. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtaya daldırılıyor. Yumurtadan sonra şöyle parmaklarınızla yumurtanın fazlası aksın ve sevgiyle yolculuğa çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oktay Usta sizler için kadın budu köfte hazırlıyor. Sevgili seyircilerim, kadın budu köftemizle birlikte kızarmış patatesle servis etmeyi planlıyorum. Fırında tuz ve yağ ilave edip parmak şeklinde doğranmış olan patatesleri pişirdim. Oktay Usta patatesleri doğrarken görmedik diyebilirsiniz. Çünkü herkesin bildiği bir yöntem olduğu için orayı paylaşmadım. Önemli olan kadın budunun paylaşımı olduğundan dolayı sadece kadın budunun tarifini paylaştım. Patatesi soyuyoruz, doğruyoruz. Yağ, tuzuyla karıştırıp efendim fırında 200 derecelik ısıtılmış fırın orta katında pişiriyoruz. Şimdi köftemizi görelim şöyle bir. Allah Allah, şuraya bakın. Sevgili seyircilerim, ölçümüzden 25 adet köfte çıktı. Orta yağda, ısıda, orta ateşte böyle çevire çevire köftelerimizi kızartıyoruz.
Yağı köpürüyor. Normaldir köpürür sevgili seyircilerim. Çünkü yumurtadan dolayı köpürür. Ve pişirmiş olduğumuz köfteleri hemen havlu kağıt serilmiş servis tabağına alıyorum. Önce bir fazla yağını burada almış olacağız. Yöntemi nasıl oluyor? Önce un, sonra çırpılmış yumurta, sonra sıcak yağın içine alıyoruz. İki tarafı da kızarıncaya kadar yağda köftelerimizi kızartıyoruz sevgili seyircilerim. Sevgili seyircilerim, ortaya bir kase içinde patates tavayı koydum. Patates tavayı koyduktan sonra yanlarına da kadınbudu köfteleri dizdim. İsterseniz mayonez, ketçapla birlikte servis edebilirsiniz. Çok güzel oldu. Çocuklarınız asla bu lezzete hayır demez. Efendim, Oktay Usta sizler için birbirinden güzel tarifler hazırlamaya çalışıyor. Elimden geldiğince inşallah faydalı oluyorumdur. Sizler de kanalıma abone olup bana destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lütfen bildirim zilini de açın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Açıklamalar bölümünde malzeme listesi yer alacak. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.